Ya oğlum ben bugün çok kötü bir rüya gördüm. Anlatmamı ister misiniz? İki dakikanız var mı? Ben gittim yattım, tamam mı? Bilin bakalım ne oldu. Eski manitamı rüyamda gördüm.
A blind man stroll.
Beni aldatıyordu. Bir tane çocuk kafede ee, ama rüyada çok saçma şimdi gülersiniz. Çocukla benim eski sevgilim ellerini böyle yapmışlar. Birbirleriyle çay içiyorlardı <laughs> böyle. Sonra diğer koluna falan geçti. Oradan da çay içiyorlardı. Sonra kurabiye yerken onun ağzına kurabiye veriyordu. Onun ağzına kurabiye veriyordu. Ben dışarıdan bakıyordum onlara.
Well, for whom does the next
Bu niye böyle oldu anlamadım. Eskiler ya amına kodum çukur dizisinden dolayı oldu ya.
bell toll?
Ya siksen aklıma gelmezdi.
I'm too many years in the zone, and many dumb fools try to take what I've grown.
Hayır, sikiş bir kişi yok.
These roots go
La benim rüya benim gide vurdum amına koyayım.
deep and you
İkisini de sıkı verdim rüyamda. Tak tak.
can't blood a stone.
Oğlum ben rüyada şey gibiyim. G T A'da gibiyim. Umpazlar yazıyorum. Yukarıdan tank iniyor aşağı. Direkt dükkanı uçurdum havaya.
So if you wanna push, I'm a
Ya yayını izliyorsun. yüz bin puanım var. Amına koyayım. Yayını yani sabah akşam izleyen adam sana hala <laughs> götünle mi izliyorsun, o gözlerinle mi belli değil.
hurricane.
Hala adam anlamıyor ya. Ben konuşuyorum, adam benim dediklerimi anlamıyor.
Four-wheel drive
Bak bir tane uygulama var. Yakın zamanda getireceğim. Alt taraftan ben konuştuğum zaman Türkçesi yazacak.
with a ball and chain.
Ee, e, firma sahibiyle konuştum. Tamam mı? Türkçe versiyonuna çıkardığı zaman alt taraftan çevirme. Ben ne dersem çevirecek.
Five foot seven is irrelevant.
Ve beni anlamayan orospu çocukları oradan beni anlarlar inşallah.
I'm
<laughs> Yani üstünüze alın, size demedim.
six if you threaten my development. Now see a wise man.
Bugün kendimi yakışıklı hissediyorum. Kızlar ne haber? Ay. Oh! Ananı sikeyim. Ya bana bir desene, kız var mı chatte?
You don't wanna.
Ya bana düşmeyen kız var mı? Allah'ını seversen söyle bana. Bak sen bir aynasın, tamam mı? Ben sana şunu ayna ayna söyle bana. Bana bakmayan kız var mı? Söyle. Yırtarsın. Aa, yasakları gördüm. Korona artışından dolayı galiba ev hapisleri başlayacak. Ama ee, bence başlaması lazım. Kimsenin sikinde diye korona. Millet geziyor amına koyayım lay lay lay. Ya yok bak. Ya yok, büyük bekleme alır şimdi sikeceğim ana. Ya bak, maskesi çıkan orospu çocuğudur. Tamam. Diyeceğim şey bu. Maske takmayın çıkıp hayat insanın hayatını riske atan anasını sikeyim. Tamam. Diyeceğim şey bu.
Ne varsa anasını sikim. Gelsin yüzüne karşı söyleyeyim. Yo yolda görsem küfür ederim zaten. Yani C C mi? Ya kardeş diyecek ki yani kimse kimsenin hayatını riske atamaz zamanı. Adamın biz geri zekalıyız. Ben salağa maske takıyorum ve maske takmaktan inanılmaz derecede nefret ediyorum ama takmak zorundayım yani. Belki ben koronayım. Yani ben bu arada bunalan bir insanım, tamam mı? Mesela şöyle bir şey oldu, ben deliriyorum, böyle kuduruyorum. Ama sike sike takmak zorundayım. Çünkü bu zorunlu bir şey. Takmayan varsa anasını sikeyim. Ya bak maskeyi unutana, unutana falan bir şey dediğim yok. Lan oğlum adam çay içiyor. Çay ne içiyor? Adam yolda gidiyor amına koyayım. Elde <laughs> şey götün arkasına koymuş amına koyayım şeyi, maskeyi. <laughs> Öyle öyle gidiyor amına koyayım. Buna böyle böyle bir tane koyacaksın anasını sikeceksin onu orada. Tamam mı? O zaman akıllanacak o. Şaman yok işte polis geliyor beni dövüyor sonra. Sikeceğim bir tanesi sağlam döveceğim böyle kameraya çekeceksin onu. Bak o zaman <laughs> herkes nasıl takıyor. Neyse sinirlendim bence. Beyler Jota Secret, okey? Oğlum bu arada koronayı bulaştıran sizsiniz ha. Elini sikile geziyorsunuz ya. Böyle bir şey olur mu ya? Varsın sikiniz amına koyayım. Yayıcı sizsiniz ha bu arada. Yayıcı sizsiniz. Gerçekten sizsiniz. <laughs> Elini sikine kardeşim. Bir elin aşağıda bir elinde maskede amına. Bazen aşağıda o da aşağıda iki el. Ya o kadar büyük ki artık tutuyorsun iki elle. Maşallah. Belki de taşı ağrıyor tutuyor oraya. Ya maşallah diyorum maşallah. Benim şey o kadar değil.
Abi aç lütfen ama Yunus'un amk der misin ve nargile kafe açacaktın, ne oldu?
Ya oğlum amına kodum bu salak ya. Ya nargile kafe açacaktın ne oldu diyor. Millet koronadan ağlıyor. Nargile kafeler iflas etmiş. Bu adam benim kafe açmamı istiyor. <laughs> Salak ya, bu ülkenin haberi yok. Millet ölmüş haberi yok. Dünyanın sonu gelse bu adam iyicene sikinde olmaz. Adamın tek hedefi kafe açmam ya. <laughs> Düşünsene dünyanın sonu göre atom bombaları patlıyor, adamın bana dediği tek şey bu. Bu adam zeki amına koyayım. Bana böyle adamlar lazım. Lo, selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Ah.
İslam.
Ha.
Beyin yaşı yirmiden alt olanlara öğlen dörde kadar yasak varmış. Yani sen çıkamıyorsun kanki.
Oy. Dakika bir gol bir.
Ya amına koyayım şuraya gelmişim, selamımı vermişim. Toksim birazcık gerginim.
Kimine? Şimdi.
Ya geleceğim sikerim.
Abi bir şey daha var. Şimdi beyin yaşına olmasa bile aptallara da çıkma yasağı vardı. Oradan da kaybetti.
Yusuf sen de mi çıkmıyor?
Onu bana
Ben mi?
Çıkıyor, sen çıkamıyorsun.
Onu bana mı dedin?
Aynen. Ben mi? Yok. Üstüne alındıysan sensin. Aptal mısın sen?
Oğlum bu arada gerçekten hafta sonu on ile sekiz arası serbest.
Haklı bu arada.
Kalanı yasak.
Amına koydum seni.
Sipo hem korona çıkamıyor hem aptal yine çıkamıyor.
<laughs>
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 <laughs> Seni sikerim bak abi.
Abi babası sansar olanlar da çıkamıyordu.
Ya, smile.
Sikim yine çıkamıyor amına koyayım.
Ya
Ya abi
Seni
yasaklama öyle.
biraz hızlı kaybediyor.
sikeceğim bak.
Sanki çok da sikinizi yasaklama. Oo, olay oldu. Sanki siktiyorsunuz amına koyayım ha.
Kardeşim.
Lan ben zaten on yıldır çıkmıyorum amına koyayım.
Kardeşim. Bir şey diyeceğim.
Ne olacak?
He.
on ile sekiz arası ya biz iki gün görüşemeyeceğiz İslam.
<laughs>
Ben karımı iki gün göremeyeceğim.
<laughs>
İşte zaten yayınında
Ha,
Büyük bir şey.
geliştirdiğimiz
evet evet
Abi.
makineyi kullanın.
evet evet evet. Benim canım kocacığım.
<clears throat> Kaan abi karını, karını bizzat kendim sikebilirim.
Beni görebileceksin. Ya ben şimdi nasıl sikeceğim seni ya?
Sıkıntı yok.
Tüh amına.
Pencereden uzatırsın abi.
Ee, bir dakika arkadaşlar. İslam kardeşim.
Troll ha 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 ha.
Ama sınırlarını aştı Kaan, yalan mı?
Ya kankam okulun kapanması sence benim sikimde mi? Kapalı olsun bana ne oğlum ya? Eğitim senin eğitimin, benim eğitim değil ki. Ya oğlum adam okula kapandı mutlu oluyor ya. Bu adam biliyor, bir de hayalleri var. Diyor ki benim Range Rover'ım olacak, Ferrari'm olacak, villam olacak, atım olacak, karım olacak, ee, futbol saham olacak, bilmem B M X'lerim olacak falan filan hayallere giriyor.
Ne olacak? Range Rover.
Ama adamın okumaya isteği yok.
Vay amına.
Sanki babadan...
Okumayarak nasıl olur?
Hayır, babadan zengin sanki orospu ya.
Belki zengin lan. Nereden biliyorsun?
La siktir git oradan buraya yazarım amına koyayım.
He.
Hem abone olurdum.
Gerçi,
Belki zengin.
<laughs>
gerçi bizim evet biz bizim sıkıntı.
Abone olurdu. <laughs> Olmamış, abone değil.
Doğru söylüyorsun Esra.
Zürt.
Doğru söylüyorsun. Züğürt abi.
Kesinlikle. <laughs>
Zengin miymiş?
Evet.
Kralsın abi, kralsın. Ama babanın parası bir gün bitecek. O zaman göreceğim seni. O zaman göreceğim seni.
Ha, babam battı.
Ne?
Sen okul okumadın. Şimdi çocuğa soruyorum.
He.
Babam battı. Hiçbir şeyin yok.
Amına kodum salağı.
Okulda okumadın. Öyle sik gibi kaldın ortada. Ne yapmayı düşünüyorsun?
O yüzden babanın parasını çal bir kenara at.
He.
Babanın parası bitince babana ver.
Aynen. Her ay iki bin iki bin çal. Bak.
Sen mantığınızı sikeyim ama.
Günlük abi günlük.
Çaldığın
Zeki.
Oğlum siz çok akıllısınız lan.
para zaten ailenin parası. Sen onu gene aileye vereceksin.
Nasıl vereceksin?
Evet öyle işte.
Hayır oğlum, sen şimdi iki bin iki bin
Nasıl elle verecek gerizekalı.
Tamam tamam.
biriktirdin. Ha beni bir dinle. iki bin iki bin biriktirdin.
Ha.
Yaptın yüz milyar para. Baban dedi ki bana acil yüz milyar lazım. Oh shit you motherfucker dedi yana. yüz milyarı verdin, ne oldu?
Elde var.
Ama şöyle bir şey var. Sen o iki bin, sen bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Sonra babası o yüz binle bir milyon yapacak, kendine gelecek.
Bir şey diyeceğim. Sen o iki bin çalıyorsun ama iki bin çaldığını bilmiyor ki baba.
Ama bak o para nasıl tamam bilmiyor.
Yani anladın mı demeye çalışıyorum?
Baban geldi bir, bir gün koltuğa oturmuş, tamam düşünüyor, şöyle düşün. Ananı sikeyim, bana yüz milyar para lazım. Böyle düşünüyor adam, gerçekten böyle şiddetle ağlıyor. Ben böyle
Orada hemen yalan söyleyeceksin. Baba ben çalıştım kendi emeklerimle, sizden habersiz bu parayı biriktirdim diyeceksin. Vereceksin yüz bine
Babanın da gözüne gireceksin, sana beş
sana verdikten sonra
ve babanın da gözünü bileceksin.
verecek.
dedi ki kandırdım amına kodumun çocuğu deyip sana yapıştırdı bir tane, ne yapacaksın?
<laughs>
Nerede çalıştın lan amcık dese ne yapacaksın?
Allah rahmet eylesin amına koyayım o zaman.
Sen babana para mı verirsin lan amına koydu bu çocuğu dese?
Ee, şey diyeceksin, şey diyeceksin. Şey diyeceksin.
Ananı sikeyim dese ki içeri ananı sikse.
iki bin on. Hayır hayır. Diyeceksin ki.
<laughs>
<laughs> Oha oha. Yuh yuh.
Sonra bir tane daha çocuk olsa.
Lan yapma yapma şımarma şımarma. Senin Allah belanı ya. Mına kodumun iplesi. La oğlum yapma. La kanka yapma. Ya Rabbim bu ne ya bura ne hal ya bura ne halde burası burası ne olmuş? Burayı ne olmuş buraya?
<laughs> Oha!
Arka arka arka. Long long.
Tamam.
Abi ha dönüp atayım. Şimdi kalk.
Oğlum.
<laughs>
Acı çek işte amına koyarım sen.
Duvara gidiyor.
Oğlum adam makine lan o çocuk. Onu fena vuruyor.
Sen Harry Potter'daki çocuk musun duvardan geçeceğim?
Makinesi. Makinesi ben vuramıyorum.
Mekten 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 Beraş Mekten Beraş go.
<laughs>
Mekten param yok.
Ha öyle değil öyle değil çekme. Hani Eko. Eko Rush B. Eko Rush B.
Mekten B R ne amına koyduğumu çektim senin yüzünden ya.
<laughs> Geri zekalı. Sen ne var kafa varsa beni siksinler tamam mı? Amına kodum tümölü beyni.
Çektim amına koyayım ya.
La sus ya yumurta kafa.
Baba Beytir'e bak.
otuz altı vurdum ona da.
O, o iyi dedi bu arada.
Baba Beytir'e bak bak.
Ya senin oynayacağın oyunu sikeyim ya.
Baba Beytir'e bak.
<laughs> Şimdi böyle çekebilirsiniz o geri zekalı galiba çekemiyor.
Senin söyleyeceğin kelime senin amına sokayım ya.
Çek abi şimdi salak çekemiyor şimdi.
Amına kodumun yerinde ya. Yani kelime dağarcığı geniş olmadığı için Mac'ten B R H diyor.
Bir tek Yusuf çekemiyor.
<laughs>
Anladın mı?
Bir tek Yusuf çekemiyor şu an.
Al al Mac'ten siksin al girsin al. Mac'ten.
Lan küçük bir tane silah aldı.
Tamam tamam. Aldım Mac'ten aldım.
Yeri ver.
<laughs>
As. İslam bomba
Tamam.
Orada bomba sağında,
sağda.
Ses çıkarma.
bomba sağında.
Ses çıkarma.
Aç skobunu adam gelsin oraya.
Aç zoom aç zoom aç. Dalgarak zoom aç.
Aynen gelecek oradan.
Ya gelmezse?
Heh. Gelecek gelecek.
Gelmezse şorttan gelir.
Hayır hayır gelecek gelecek dediğimi yap aç. Açsana bir de zoom aç. Aman.
Ya gelmezse?
Bir de zoom aç bir de.
<laughs> Atanı sikeyim.
Aç çift zoom aç.
Atanı sikeyim.
Al işte.
Iy.
Ya abi.
Iiii.
Adam nerede?
Çok kötü ya. Ya çok kötü ya.
Hayır bomba nerede? Bomba nerede? Bomba.
Yani gerçekten çok.
Sağda.
Açsana niye bıraktın?
Adam uzun yana şort.
Bak hala longa bakıyor ya.
Ya uzundan geldi.
<laughs>
<laughs> Ya sen oynayacağın oyunu sikeyim. Tünel tünel. Çöz çöz.
Bana bak amına.
Ananı sikeyim smoke'a bak. Ya sen oynayacağın.